Taksideyim ben, eve geliyorum.
Aa, ah, gel Nihal'cim.
Firdevs Hanım. Dünden beri görüşemedik hiç.
İşlerim vardı birazcık. Dışarıda koşturdum hep.
Can sıkıcı işler galiba.
Yo. Ama senin yüzünü düşmüş gördüm. Bir şey mi oldu?
Ben yorgunum sadece.
Katya söyledi. Deniz Hanım'a yardıma gitmişsiniz. Nasıl, yerleşti mi bari?
Sayılır.
Seninki sırf yorgunluk değil galiba. Söyle bakayım, ne oldu?
Yok vallahi bir şey olmadı. Neyse, ben çıkıp dinleneyim biraz.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Aa, dışarıda mıydın sen?
Mesaj bıraktığını unuttun galiba. Ya Behlül neredesin? Seni çok merak ediyorum. Ayıp ama bu yaptığın.
Şu yaptığın da öyle.
Hani bugün bir şeyler yapacaktık?
Tamam. Çok önce bıraktım o mesajları. Eve geldikten sonra ortalıkta göremeyince de yatıyorsun sandım. Hiç bakmadım odana falan.
Ni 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 ni.
Çok kızdım.
Sen gel.
Behlül yapma ya.
Alo? Evdeyim. Çıkamam. Hayır, gelemem.
Israr etme.
Bak sakın.
Dur, dur bak.
Ya yapma.
<laughs> Gel buraya.
Ya yapma ya.
<laughs>
Çok güzel bir oyun babacığım, lütfen ya.
Kendin oyna.
Ya iki kişiyle oynanıyor baba, lütfen.
Kendin oyna. Bırak kitabımı okuyayım.
Ya lütfen baba.
Kendin oyna.
Lütfen.
Kendin oyna.
Ya öf Behlül
Baba lütfen.
Bülent dur.
ya.
Sus cadı.
Ya yeter.
<laughs>
Ne didişiyorsunuz yine? Ha, kime söylüyorum?
Gelir gelmez sinirimi bozmaya başladı.
Ya hiç büyümeyecek misiniz siz? Tekne sefası erken bitmiş. Sabah sabah nereden esti? Hiç haber vermeden gitmişsin.
Bir kız acil çağırmıştır garanti.
Eh, onun gibi bir şey.
Ay utandı.
Behlül utanacak.
Ben bir duş alıp kendime geleyim.
Evet, hala dünkü kıyafetlerinle geziyorsun. Olacak şey değil.
Kim benimle bilgisayar oynar?
Hiç kimse.
Lütfen abla, babam da kitap okuyacakmış lütfen.
Ya tutturma.
Bana takılmayın hiç. Banyoya gireceğim.
Biliyoruz herhalde. Takıldığım yok zaten. Odama gidiyorum.